bin dokuz yüz altmışlarda Soğuk Savaş tüm şiddetiyle sürüyordu. Amerika ile Sovyetler Birliği gökyüzünde bile savaşıyordu. Ay'a ilk kim gidecek, kim daha güçlü, kim kazanacak? İşte bu yarışın ortasında kimsenin görmediği biri vardı. Katherine Johnson. Ne roketin içindeydi ne de kameraların karşısında. Ama hesapladığı her sayı tarihin yönünü değiştirmişti. John Glenn uzaya çıkmadan önce "O kız kontrol etmeden uçamam" demişti. Peki bu kadının başarılarının ardında yatan sırlar nelerdi? Bölüm bir. Bir dehanın doğuşu. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz on sekizde Batı Virginia'nın White Sulphur Springs kasabasında Katherine Coleman dünyaya geldi. O daha küçücükken sayılarla arasında başka kimsenin kuramadığı bir bağ vardı. Yolda yürürken kaldırım taşlarını, kilisede merdiven basamaklarını sayar, dünyayı matematiksel desenler olarak görürdü. Ama yaşadığı topraklar onun gibi birine hazır değildi. Irkçılık ilk engelleri daha o çocukken önüne dikmişti. Jim Crow yasaları yüzünden yakınlarda siyahi çocuklara açık bir lise yoktu. Ailesi onun önünü açmak için yüz yirmi mil uzaklıktaki Batı Virginia'ya taşındı. Katherine on yaşında liseye, on beşinde West Virginia State Üniversitesi'ne girdi. Matematik profesörü Doktor William Claytor onun en büyük destekçilerinden olmuştu. Aynı zamanda Amerika'nın ilk siyahi matematik doktorlarından biri olan Claytor, Katherine için özel bir analitik geometri dersi tasarladı. Onun karmaşık problemleri çözme becerisinden çok etkilenmişti. on sekiz yaşında matematik ve Fransızcadan en yüksek dereceyle mezun oldu. Fakat bin dokuz yüzlerin Amerika'sında siyahi bir kadınsan, zekan ne kadar parlak olursa olsun kapılar kolay kolay açılmazdı. Bu yüzden Katherine birkaç yıl öğretmenlik yaptı. bin dokuz yüz otuz dokuzda James Goble ile evlendi. Üç kız çocukları olmuştu. Yine de gözü gökyüzündeydi. bin dokuz yüz elli ikide kaderin kapısı onun için aralanmıştı. Bir akrabası N E C A'nın, yani yeni adıyla NASA'nın siyahi kadın matematikçiler aradığını söyledi. İşte o an Katherine'in yıldızlara uzanan yolculuğu başlamıştı. Bölüm iki. NASA'nın gölgesinde. bin dokuz yüz elli sekizde Katherine, uzay görev grubuna seçilen ilk siyahi kadınlardan biri oldu. Astronotların canı onun hesaplarına bağlıydı ama NASA'da ırkçılık günlük bir gerçekti. Siyahi kadınlar batı alanında ayrı bir bölgede çalışır, farklı tuvaletleri ve farklı yemekhaneleri kullanırdı. bin dokuz yüz altmış yılında NASA tarihinde bir ilk gerçekleşti. Bir siyahi kadının adı teknik bir rapora yazar olarak eklendi. Anlaşılan Katherine Johnson artık sadece hesap yapan biri değildi. Peki bu kadın NASA'nın en kritik görevlerinde nasıl tarih yazmıştı?
Bölüm üç. Uzayın Kahramanı. bin dokuz yüz altmış iki yılında uzay yarışı hiç olmadığı kadar kızışmıştı. Sovyetler Sputnik'i çoktan fırlatmış, kozmonotlarını uzaya göndermişti. Amerika fena şekilde gerideydi. Başkan John F. Kennedy on iki Eylül bin dokuz yüz altmış ikide Rice Üniversitesi'nde kürsüye çıktı ve tarihe geçen şu sözleri söyledi.
We choose to go to the moon. We choose to go to the moon. We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard.
Aynı yıl John Glenn ülkenin ilk yörünge uçuşunu gerçekleştirecekti. Yeni I B M bilgisayarları devreye girmiş, yörünge hesaplamalarını bitirmişlerdi. Ama Glenn hala çok tedirgindi. Sonuçta bir hata onun hayatına mal olabilirdi. Ve Glenn hiç tereddüt etmeden şunu söyledi. O kız kontrol etsin. Eğer o onay verirse uçarım. Glenn'in o kız diyerek bahsettiği kişi Katherine Johnson'dan başkası değildi. Bunun üzerine Katherine tek başına çalışmaya başladı. Bilgisayarın verdiği sonuçları elle kontrol ediyor, hepsini teker teker yazıyordu. Ve gerçekten bir noktada hata buldu. Bu hata küçük ama ölümcül bir sapmaydı. Katherine ve ekibi hatayı kısa sürede düzeltmişti ve Glenn'e rapor gitmişti. Artık uçuşa hazırlardı. O gün Glenn dünyanın etrafında üç tur atmış ve sağ salim geri dönmüştü. Herkes onu konuşuyordu ama kimse o rakamların arkasındaki ismi göremiyordu. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında insanlık tarihte ilk kez Ay'a gitmişti ve işte o zaman Neil Armstrong'un o meşhur sözü tüm dünyada yankılanmıştı. Benim için küçük, insanlık için büyük bir adım. Ama o sıçramanın rotasını çizen kişi yine kameraların önünde değildi. Katherine Johnson, Ay'a inişin yörüngesini, zamanlamasını ve dönüş rotasını kağıt ve kalemle hesaplamıştı. Her şey fazlasıyla yolundaydı. Ta ki bin dokuz yüz yetmişe kadar. O yıl Apollo on üç görevi gerçekleştirilecekti. Görev sırasında bir oksijen tankı patlamış, elektrik sistemleri tamamen devre dışı kalmıştı. Milyonlarca kilometre uzakta üç astronot resmen karanlıkta savruluyordu. NASA panik içindeydi ama Katherine yıllar önce böyle bir ihtimale karşı bir sistem geliştirmişti. Tek yıldız gözlemine dayalı manuel navigasyon. Astronotlar Johnson'ın sayesinde yönlerini bulabilmiş ve dünyaya dönebilmişlerdi. Johnson otuz üç yıl boyunca NASA'nın içinde görünmeyen bir omurga gibi çalışmaya devam etti. O, Mercury uzay mekiği, Apollo ve Mars görevlerinde yer almıştı. Hepsinde onun rakamları vardı. Ama yıllar boyunca bu başarıların hiçbiri ona ait gibi anılmamıştı. Çünkü o kameraların önünde değildi, çünkü o ırkçılığın hedefinde bir kadındı. Ama perde arkasında kalan bu dahi bir gün sahneye çıkacaktı.
Bölüm dört. Bariyerleri yıkmak. Johnson aslında NASA'da yalnız değildi. Batı alanında onunla birlikte yürüyen iki kadın daha vardı. Dorothy Vaughan ve Mary Jackson. Dorothy, NASA'nın ilk siyahi kadın süpervizörüydü. Mary ise ilk siyahi kadın mühendisiydi. Bu üç arkadaş birlikte sadece denklemleri çözmediler. Aynı zamanda uzaya çıkan bir ulusun temellerini de attılar. Ve arka planda da sistemin kendilerine çizdiği sınırları tek tek sildiler. Yıllarca onların hikayeleri saklı kalmıştı. Ta ki iki bin on altı yılına kadar. Hidden Figures filmi bu üç kadının sessiz mücadelesini dünyaya duyurmuştu. O gece milyonlarca insan ilk kez bu kadınların adını öğrenmişti. Ama neden bu kadar geç? Neden bu kişiler ancak perdeye yansıtıldıklarında fark edilmişlerdi? iki bin on beşte Katherine artık doksan yedi yaşındaydı. Beyaz Saray'da Başkan Barack Obama'nın elinden Başkanlık Özgürlük Madalyası'nı almıştı. Salondaki herkes bu geciken ödülü alkışlıyordu. Ardından NASA, Langley'deki matematik araştırma tesisine onun adını verdi. Artık oradaki bilim insanları Katherine Johnson ismini taşıyan bir binada onun mirasıyla çalışıyordu. iki bin yirmi yılına geldiğimizde Johnson yüz bir yaşında hayata veda etmişti. Ama o ardında sadece uzun bir ömür değil, bir efsane bırakmıştı. Onun için yüz bir yaşında bile matematik vardı. Sonraki yıllarda onun adına burslar kurulmuştu. Siyahi ve kadın öğrenciler STEM alanında artık daha cesurdu. Bir film ile belki birileri ilk kez hayal kurmuştu. Belki birileri ilk kez kendine inanmıştı. Türkiye'de adını bile duymadığımız, YouTube'da adına Türkçe olarak tek bir içerik bulamadığımız bu kadın artık başkalarına ilham olabilirdi. Ve aslında bazen dünyayı değiştirmek için bağırmak gerekmezdi. Bazense sessiz bir kalem bir roketten bile daha güçlü olabilirdi.